Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım bugün sevgili koç burçlarının tarot bakımını yapacağım arkadaşlar sevgili dostlarım beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepiniz ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum sağ olun var olun arkadaşlar evet sevgili dostlarım özel bakımlarımla devam ediyor telefon numaram 0532 380 68 64 Önce şöyle bir kartlarınızı bir çekelim bakalım. Sizler niyetlerinizi tutun. Zaten kart çekerek niyet tutturma da yapacağım. Bakalım bu süreçler sizi ne bekliyor. Evet işinizde aşkınızda sanki böyle birazcık ters bir döneme girmişsiniz. Ama hayatınızla ilgili düzeltmeye çalıştığınız olaylarda karşınıza çıkan tersliklerin zorluklarını aşacak mısınız açmayacak mısınız bakalım Evet biraz kızgınlık var, öfke var Bunlara aşarken. Ama siz hedefinize odaklanmışsınız diyebilirim. Artık bu hayatınızda neyi değiştirmek istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz bununla ilgili olabilir. Çünkü buradaki hala o kızgınlığınızın devam ettiğini gösteren bir ablam var. Evet bu kızgınlık bir sevgiye bir aşka da çıkabilir. İkili ilişkilerle de olabilir. Eğer ki böyle bir şey yoksa kalbiniz boşsa da yeni bir böyle aşkla karşı karşıya kalacağınızı gösterir. Yani aşk hayatınızda bazı düzelmeler olacak. Bu sizin eee söyleyeyim bir problemleri giderme olabilir bir kişiden emin olmayla ilgili olabilir yani burada e, çok böyle öfkeli ateşli kızgınlık kırgınlık varsa bunları yoluna sokmayla ilgili gündeminizde olabilir evet şimdi hmm, burada kara kara düşündüğünüz bir şey var yani ben olduğum yerde mutlu muyum değil miyim Sanki bunların böyle bir kararını vermeye çalışıyor gibisiniz. Ama e, burada dörtlü bir vakit önce yani bu dört gündür dört haftadır dört ay öncedir. Sanki başlayan bir şey e, yani bu başlayan şeyle de ilgili bir son çalamamışsınız. Özel hayat iş hayatı, aile hayatı kendinizle ilgili, ne bileyim e, diyete başlamışsındır mesela ya da bir iş başvurusu yapmışsındır ya da bilmiyorum bir yere yazılmışsındır bununla ilgili hala böyle sürüncemede kalan bir olay var yani bir fırsatım olsa ben bunu çok çok iyi değerlendireceğim diyorsunuz evet e, bunu gördüğüm zaman şöyle söyleyeyim e, kendinizin biraz şanssız olduğunu düşünüyorsunuz hani böyle neye elimi uzatsam bir türlü olmuyor Alacağımı alamıyorum. Ya da e, parayla ilgili, maddiyatla ilgili, aileyle ilgili. Yani daha önce gözümü neye kapattıysam tekrar tekrar e, karşıma geliyor. Tekrarlanan olaylar var. Dağılmışlığı bir türlü toplayamıyorum. Hayatımın hangi köşesindeyim. Yani e, uzaklaşmak istiyorum. Ama ne sevdiklerimden, ne ailemden, ne evimden de uzaklaşamıyorum. Ama artık... Bunaldım, sıkıldım. Sadece uyumak istiyorum dediğim bir evre, evre var gibi gözüküyor. Evet şimdi bakalım. 7 tane kart çekeceğim. 5. kartımız bitti. Bakalım. Hmm, kara kara düşünen birisi var size öyle söyleyeyim. Yani burada ona sunduğumuz şeyleri kabul etmemiş ve kara kara düşünen bir insan var. Bir pişmanlık var. Artık bakın bu pişmanlık sizinle de ilgili olabilir. Siz de olabilirsiniz bu pişman. Çünkü burada elinizi kolunuzu bağlamışsınız. Ben ne yapacağım? Ben ne edeceğim gibi böyle bir pişmanlığınız var. Hayatın coşkusunun içine giremiyorsunuz. Kendinizi kenara çekmişsiniz. Çok fazla şeyden ödün vermişsiniz ama bu verdiğiniz ödünler size daha sonrasında bir mükafat olarak gelecek mi? Bunu da diğer kartımda göreceğim. Ama sen e, kaybetme olgusunu, kaybetme duygusunu çok fazla yaşıyorsun. Takmışsın. Paraya mı taktın, sevgiye mi taktın, evliliğe mi taktın bilemiyorum ama takmışsın. Yani beni hiçbir şey artık mutlu etmiyor dediğim bir şey var. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi bakalım. Hmm, Aynen. Yani hayatında olan şeylerle ilgili şu anda elin kolun bağlı. Gitsen gidemiyorsun, kalsan kalamıyorsun, adım atamıyorsun. Anladın mı? Olduğun yerde kalmışsın. Ama bak ayağın altında sular var ve kenarında kılıçlar var. Elin kolun bağlı da olsa sen bir zaman sonra güçleneceksin. Bu bağlardan kurtulacaksın. Hani bu öyle bir cendereye girmişsin ki işte bunlardan kurtulacaksın. Bereketli bir zaman dilimine gireceksin. İşte ondan sonra da mutluluk seninle birlikte olacak. Evet şu son kartımızı yedi kart çektik. Sen bir niyet tut bakayım. Ben şimdi bilemem ne niyet tutuyorsunuz. Her biriniz ayrı bir şey tutabilirsiniz. Ben yorumlayacağım. İçinden size uyanları alın derim. Evet sevgili arkadaşım şimdi şu anda Şöyle seni huzursuz eden bir şeyler var. Yani uykularını kaçıran, huzursuz eden ama bu huzursuzluğun sona erecek. Çok az kalmış. Çünkü burada birinin senden özür dilemesini mi bekliyorsun? Ya da alamadığın bir şeyi almak mı istiyorsun? Yani bu huzursuzluk dönemini böyle güçlü olarak tekrardan ayağa kalkacaksın. Yani güçleneceksin. Onu gösteriyor. Burada ikili ilişkiyle ilgili niyet eden birisi varsa birisi diz çökmüş. Yani burada gidenin bir geri dönmesiyle ilgili. Ya da beni seviyorum sevmiyorum. Burada bir kırmızı var. Aşkla ilgili evet sevgi var. Onu söyleyeyim. Alacak borç ödemeleriyle ilgili kulağın üstüne yatmışsın. Ama bunları bir düzene koyman gerekiyor. Maddiyatı düzeltmen gerekiyor. Bir işe haberi herhangi bir şeyde bekliyorsan çok yakın zamanda bunlara da kavuşacağını söyleyebilirim. Evet. Şimdi şunu şöyle alayım. Konuşan kartımı almak istiyorum. Şimdi e, ben e, burada okuyacağım. Sadece okuyacağım. Öyle söyleyeyim. Hadi sen niyetini tut. Ben okuyacağım. Tek tek çekeceğim. Tutun niyetini. Evet. Bakalım şimdi ne diyor. Kendine ve sevgilinliklerin ne diyor? Barışma zamanı. Dağılmış, paramparça hissettiğin zamanlar sona eriyor. Artık tam kendini Bulma, bir bütün hissetme vakti, barışmalar, kutlamalar, yani her şey olması gibi olacak hayatında diyor, kaderinde her şey olması gibi olmasını istediği yönde olacak akışta kal, şifalanarak da iyileşeceksin. Yani bir hastalıkla ilgili ya da aşkta hastalıktır, işsizlik de hastalıktır, şifalanacağını söylüyor. Hadi niyetini tut tekrardan. tuttu mu? Tamam çekiyorum tutku diyor. Yani burada kendini seven ve iştenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir diyor. Sandığından daha fazla çekici ve cazibelisin. Yalnız burada şöyle söylüyor. Bazı insanlara dikkat etmen gerektiğini söylüyor. Onun albenisine kapılmaman gerektiğini söylüyor. Adım atarken dikkatli olman gerektiğini söylüyor. Evet, son kartımızı çekiyoruz. Evet, son dilek. Evet. Evet, yine burada. Sen niye şey yapıyorsun bilmiyorum. İşinde, gücünde, aşkında herkesin her söylediğine kapılma. Çünkü burada da bazı insanlar doğuştan çekicidir. Hayatında hilebazlar olabilir. Bazı şeyleri kötüye kullanabilir. Aldanmadığından emin olman gerekiyor diyor. Yani burada karşı bir hisle ilgili tuttuysan, işinle ilgili tuttuysan, para ile ilgili tuttuysan, dikkatli olman gerektiği konusunda uyarıyor seni. Öncelikle öyle söyleyeyim. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın, iyi günler.